Ve asıl bir de hukukun bozulması şu uygulamayla gerçekleşecek. Naib uygulamasıyla. Naip ne demek? Naip vekil demekti, vekil. Mesela ben Isparta kadısıyım. Tamam, Bayram orta kameraya geldim. Tamam. Mesela ben Isparta kadısıyım. Maaşım kaç para? yirmi iki bin yirmi iki lira mesela. Tamam mı bu? Ama tayin çıktı. Nereye? Hakkari Şemdinli Tekeli'ye. Ulan, lan Isparta ne güzel iyiydi işte, oh mis gibi güller diyarı böyle Hakkari Şemdinli çok uzak ya. Ben ne edeceğim orada? Nasıl edem nasıl edem? E mecbur da tayin çıktı. Eşek gibi de ne yapacağız? Gideceğiz. Trink bir uygulama buldum. Ne uygulaması? Naip, vekil. Kendim gitmeyeceğim ama oraya kimi göndereceğim? Onu göndereceğim. Birini göndereceğim. Gel lan buraya dedim sana, tamam mı? Ey izleyen benim kardeşim, tamam mı? Gel. Sana iş buldum, tamam mı? Sana aylık iki bin lira maaş. Tamam, aylık iki bin lira maaş. Hakkari'de ne yapacaksın? Hakkari Şemdinli'de kadılık görevi yapacaksın dedim. Evet mi, hayır mı? Hayır. Pazarlık et biraz, iki bin beş yüz falandı. Hayır dedin değil mi bana? Sen şimdi bana hayır mı diyorsun? Tamam, tamam bekle, tamam sen görürsün, tamam bekle, bekle, bekle dedim. Mahkemeye geldim. Ulan kadıyım ya, tamam mı? Yaz kızım. Ha bu videoyu izleyen benim kardeşimin, tamam mı, hakkında şöyle böyle bir şeyler varmış. Tamam, mahkemeye çağrılmasına karar verildi dedim. Tamam, sana gönderdik mahkeme celpnamesini. Önüme geldin, el pençe divan. Kadıyım ben böyle. Eee senin için şöyle böyle diyorlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Eh iş var. Gidecek mi? Gidecek. Nerede? Hakkari Şemdinli Tekeli'de. Kaç para? iki bin lira değil mi? Aa, o Hamdi Bey'in ilk teklifiydi. Onu ilk o zaman kabul edecektin. Anladın mı? Şimdi gidersen beş yüz lira. İşine geliyorsa, yoksa vallahi atarın hapse dedi. Al yetkiyi neye kullanıyorum bak? Yetkiyi kötüye kullanıyorum. Mecbur ne yaptın sen de? beş yüz liraya bin liraya neyse oraya gittin. yirmi iki bin maaşı aldım, cebe attım. beş yüz lirasını da sana gönderdim. Oh ne ala öyle. Anladın? Ama şimdi sana orada beş yüz lira yeter mi yetmez mi? Yetmez. Tamam? Yetmez. İşte öyle olunca rüşvet, iltimas, adam kayırma, üçkağıt, sahtekar, her türlü işler girmeye başladı. Bak öyle davalar vardır ki iki tarafta haklıdır. Ulan hangisi daha haklıdır? Hemen B mod. Oh, tamam mı? <laughs> Bu. Kim daha çok rüşvet verirse o haklı oldu. Herif rüşvet ala ala bozuldu gitti hukuk. Bak bir milleti bozmak mı istiyorsunuz? İki şeyini boz. Eğitim, hukuk. Eğitim neyle bozuldu? Beşik ulemasıyla bozulma süreci başladı. Çöktü gitti. Hukuk da neyle bozuldu? Naip uygulamasıyla bozuldu. Anlaştık. Hak etmeyenler, gerçek layık, işte liyakat sahibi olmayanlar o bölgeye gönderilince ikisi de tepe taklak gitti. Hukuk meselesi budur. Soru gelirse, soru gelirse şerri, örfi hukuk, hukukta birlik yok. Fethedilen bölgenin kanunları var ve hukukta birlik neyle sağlandı? Neyle? Medeni kanunla sağlandı. Gelirse bu gelir. Hadi. Bir ara daha verelim kıymetli kardeşler. Sonraki ders artık bakalım hangisi ne gelirse artık anlatmaya devam. Hadi Allah'a emanetsiniz.